Merhaba arkadaşlar, edebiyat tekrarına devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi e, sizlere Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı anlatacağız. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı Tanzimat dönemiyle başlatıyoruz arkadaşlar. Tanzimat kendi içinde iki döneme ayrılır. Birinci Tanzimat ve ikinci Tanzimat dönemi. Birinci Tanzimat döneminde arkadaşlar Tercüman Ahval gazetesi önemlidir ki zaten Tanzimat'ı başlatan gazetedir arkadaşlar. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz altmış yılında yayınlanan gazete Şinasi ve Agah Efendi tarafından yayınlanır arkadaşlar. Bu gazeteyle beraber birinci dönem Tanzimat başlamıştır. Birinci dönem Tanzimat toplum için sanat anlayışını benimle, benimser arkadaşlar. Sanatçılar devlet adamıdır. Ee, şair, yazar, gazeteci ve devlet adamlığı kimliği vardır. Çok yönlüdür sanatçılar. Konu yenidir ama biçim olarak eskidir. Hak, adalet, hürriyet kavramları işlenmiştir ama biçim olarak da gazel ve kaside kullanılmaya devam etmiştir. Gazete en etkin türdür arkadaşlar bu dönemde. Özellikle yeni olması ve haberleri iletmesi konusuyla çok hızlı bir iletişim aracı olduğu için gazete etkili bir şekilde devam etmiştir. Dönem sanatçıları Şinasi, Namık Kemal, Ziya Paşa, Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Vefik Paşa, Şemsettin Sami gibi yazarlardır arkadaşlar. Romanlar Doğu-Batı çatışmasını, hak, adalet, hukuk kavramlarını bu dönem eserlerinde görüyoruz arkadaşlar. Bu dönemin yazarlarından bahsedecek olursak arkadaşlar şu şekilde dönem sanatçıları özellikle ön planda olanlarını size birkaç kelimeyle söyleyeceğim arkadaşlar. Ve bu yazarları mutlaka kendinize bir göz atmanızı istiyorum. Şinasi'nin ilklerin yazarı olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. İlklerin yazarı dediğimiz zaman Şinasi'yi göreceğiz arkadaşlar. Namık Kemal Türk Edebiyatı'nın yüksek perdeden bir ses getiren sanatçısıdır. Ne diyoruz biz ona? Gür sesli sanatçı diyoruz arkadaşlar. Vatan şairidir kendisi. Vatan şairi olarak nitelendirilir. Unutmuyorsunuz bunu. Ayrıca eserleri önemli arkadaşlar. İntibah ilk edebi romanımızdır. Cezmi ilk tarihi romanımızdır arkadaşlar. Vatan yahut Silistre sahnelenen ilk tiyatrodur arkadaşlar. Bu eserleri unutmuyoruz. Ve Namık Kemal her zaman sınav sorusudur arkadaşlar. Girişte fulle demiştik arkadaşlar. İzle fulle dedim dememizin sebebi budur arkadaşlar. Bu videonun içinde size kısa kısa bazı yazarları kesinlikle bilmeniz gerektiğini söyleyeceğiz ve bu yazarlar sınavda çıkacak arkadaşlar. Özellikle Namık Kemal bu yazarlardan bir tanesidir. Ziya Paşa'yı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ziya Paşa'nın da şu özelliğini bileceğiz. Ziya Paşa sanatında zıtlık olan bir sanatçıdır. Dengesizlik olan bir sanatçıdır. Bu dengesizlik de bir dönem Batı'yı savunup bir Doğu'yla yazması, bir dönemde Doğu'yu savunup Batı anlayışla yazması sanatında zıtlık vardır arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi önemli bir sanatçıdır. Bilinmesi gerekir arkadaşlar. Özellikle Hace-i Evvel kavramı, ilk hoca, yazı makinesidir. Çok üretken bir yazardır. Doğu-Batı çatışmasını ciddi anlamda işlemiş yazarlardan bir tanesidir. Bu yönüyle bilmemiz gerekir arkadaşlar.
Ahmet Vefik Paşa dönemin tiyatro sanatçısıdır arkadaşlar. Bu özelliğini kesinlikle bileceğiz. Yazdığı tiyatrolarda Molière'den yaptığı çeviri ve adaptasyonlarla edebiyatımıza ciddi bir hareket getirmiş ve tiyatroyu kurumsallaştırmıştır arkadaşlar. Bu yönünü bileceğiz. Dil çalışmalarından dolayı da Şemsettin Sami'yi bileceğiz arkadaşlar. Kamusu Türkiye onun önemli eseridir. İkinci dönem sanatçılarına geçiyoruz arkadaşlar. Tanzimat ikinci nesil dediğimiz sanatçılar ise arkadaşlar özellikle dönemin getirdiği o baskıcı yönetimden dolayı sanat için sanat anlayışını, bireysel konuları benimsemişlerdir. Metafizik konular işlenmiştir ki ilk defa bu dönemde metafizik ürperiş Abdülhak Hamit Tarhan'la işlenir arkadaşlar. Kulak için kafiye anlayışı devam etmiştir. Tiyatro önemini artık bu dönemde yitiriyor. Yine Abdülhak Hamit Tarhan çıkıyor burada karşımıza. Okunmak için tiyatro yazmıştır. Aruz kullanılmaya devam etmiştir. Batı edebiyatı etkin bir şekilde devam eder arkadaşlar bu dönemde. Bu dönemde karşımıza çıkan önemli yazarlara bakacağımız zaman hemen onlar da geliyor arkadaşlar. Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhak Hamit Tarhan, Muallim Naci gibi önemli yazarlar var arkadaşlar. Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası'nı bileceğiz arkadaşlar. Araba Sevdası ilk realist romandır arkadaşlar. Bu özelliğini bilin. Onun haricinde diğer bilgilerine de bir göz atarsınız. Abdülhak Hamit Tarhan bilinmesi gereken sanatçılardandır. Sahra ilk pastoral şiirimizdir arkadaşlar. Validem Validem yazara ait olan kafiyesiz ilk şiirdir. Ölçüsüz, uyaksız şiirin ilk temsilcilerindendir arkadaşlar. Daha sonrasında yazara ait olan Nesteren önemli bir eserdir. Manzum tiyatrodur arkadaşlar. Heceyle yazılan ilk tiyatrodur. Eşber de aruzla yazılan ilk tiyatrodur. Bu yönüyle bilmemiz gereken yazarlardandır. Okunması, okunmak için şiir yazar, e, şiir yazmaz, e, tiyatro yazar arkadaşlar. Okunması için şiirleri zaten e, ayrıca değerlendirmiştir arkadaşlar. Ve yazarımızın önemli isimleri var. Tezatlar şairi. Tezatlar şairi dememizin sebebi şudur arkadaşlar. Zıtlarla bir denge kurar. Abdülhak Hamit Tarhan'ın tezatlığı arkadaşlar dengesizlik değildir. Tezatlığı kalitesidir arkadaşlar. Romantik anlayışa uygun tezatlarla denge kurarak şiir yazar. Böyle bir özelliği vardır. Ve şairi azam deriz arkadaşlar ona. Şairi azam, büyük şair arkadaşlar. Bu e, şairi azam ifadesini de onun için kullanan Süleyman Nazif'tir arkadaşlar. Bu ifadeleri bilmemiz yeterlidir. Muallim Naci'nin tartışmalarını bileceğiz arkadaşlar. Zemzeme demdeme tartışmasında Recaizade Mahmut Ekrem'le karşı karşıya gelmiştir. Nabizade Nazım arkadaşlar Zehra'yı bileceğiz. Zehra psikolojik içerikleri bulunan bir romanda, bu özelliğini bilmemiz kafidir arkadaşlar. Ayrıca ilk köy romanı Karabibik'in yazarıdır. Şemsettin Sami arkadaşlar, buraya ben yanlış yazmışım bunu. Şu an fark ettim arkadaşlar. Sami Paşazade Sezai olacak. Bu da benim bir kusurum olsun burada. Ama siz bu yüce gönüllülüğünüzle e, bunu telafi edersiniz. Şemsettin Sami yerine olacak adam Sami Paşazade Sezai arkadaşlar önemli bir vatandaştır bu dönemde. Kim ne geliyor arkadaşlar? Küçük Şeyler. Batılı anlamda yazılan ilk hikayemiz Küçük Şeyler'in yazarıdır. Sami Paşazade Sezai. Şemsettin Sami'yi burada unutuyoruz arkadaşlar. Aklınızda bulunmasın. Hemen karalayalım şöyle. Şemsettin Sami birinci dönem tanzimatçıların dilcisidir arkadaşlar. Sami Paşazade Sezai ise bu dönemde küçük şeyleri yazarak edebiyat hikayemizi batılı anlamda ilk örneğiyle vermiştir. Bu şekilde aklınızda bulunsun. Devam ediyoruz arkadaşlar anlatımımıza. Servet-i Fünun edebiyatı ise Muallim Naci ve Recaizade Mahmut Ekrem'in tartışmalarından ortaya çıkmış bir edebiyattır arkadaşlar. Sanat için sanat anlayışını benimser, bireysel konuların işlendiği bir edebiyattır. Salon edebiyatıdır, yüksek zümreye hitap eder, ağır bir dil kullanılmıştır. Hatta Servet-i Fünun dili kullanılmaya çalışılmıştır. Böyle bir dil oluşturmaya çalışmıştır. Divan edebiyatını yıkan dönem diye isimlendiririz bu dönemi. Bunun sebebi de şudur arkadaşlar. Çünkü divan edebiyatı e, kalıpları değiştirilerek, aruzun birkaç kalıbı farklı şekilde kullanılarak şiir içinde böyle bir anlatım yapılmıştır. Kulak için kafiye anlayışı benimsenmiştir. Yani şiirde kafiyeyi duymamız yeterlidir. Sanatkârane bir üslup kullanılmıştır. Sone, terzerima, triole gibi batılı türler ilk defa edebiyatta kullanıldı. Aruz kullanılmıştır arkadaşlar. Nazım bu dönemde nesre yaklaştırılmıştır. Özellikle mensur şiirler yazılarak arkadaşlar nazım nesre yaklaştırılmıştır. Ayrıca manzum hikayeler de Tevfik Fikret bu konuda önemli eserler vermiştir. Dönem sanatçılarına geldiğimiz zaman arkadaşlar önemli sanatçılar dört tanedir arkadaşlar. Diğerleri de önemlidir ancak en önemlilerini alıyoruz arkadaşlar. Bu dört yazar özellikle şiirde Tevfik Fikret ve Cenab Şahabettin, romanda ise Halit Ziya ve Mehmet Rauf karşımıza çıkar. Tevfik Fikret'in arkadaşlar şiirlerinde Servet-i Fünun döneminde bireysel konular işlediğini, Servet-i Fünun sonrasında ise toplumsal konular işlediğini bileceğiz arkadaşlar. Bu yönüyle önemlidir. Bu ikilik önemli, önemlidir onun şiirlerinde. Çünkü Servet-i Fünun daha çok bireysel konulara değinen bir edebiyattır. Bu noktada aklınızın bir köşesinde bulunsun. Önemli şiirleri Hanı Yağma, doksan beşe doğru, Ferda şiirleri arkadaşlar toplumcu konulu şiirlerindendir. Rubab'ın Cevabı, Rubab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri gibi şiirler ise daha çok bireysel konulu şiirleridir. Bu yönüyle bileceğiz. Cenab Şahabettin dönemin yine önemli sanatçılarındandır. Tam bir Servet-i Fünuncudur arkadaşlar Cenab Şahabettin. Servet-i Fünun anlayışını birebir yansıtmış bir yazardır. Onun şu özelliğini bileceğiz arkadaşlar Cenab Şahabettin'in. Servet-i Fünun'un çizgisinden hiçbir zaman sapmamıştır. Bunu bilmemiz kafidir. Halit Ziya Türk edebiyatının en büyük romancısıdır arkadaşlar. Eğer bir roman sorulacaksa Halit Ziya sorulur arkadaşlar. Modern romanın en önemli temsilcisidir Halit Ziya Uşaklıgil. Halit Ziya ile ilgili ayrıyetten bilmemiz gereken husus arkadaşlar Aşk-ı Memnu hepinizin İsmi gibi bildiği romanlardan bir tanesidir. Mavi ve Siyah arkadaşlar yine önemli romanlardan bir tanesidir. Mavi ve Siyah da bilinecek. Mavi ve Siyah da Servet-i Fünun neslini anlatır arkadaşlar. Bu yönüyle de önemli bir eserdir. Mehmet Rauf'a geldiğimiz zaman arkadaşlar ilk psikolojik roman Eylül'ü bilmemiz kafidir arkadaşlar. Eylül ilk psikolojik roman bizim için bu yeterlidir arkadaşlar. Mehmet Rauf'un da aşk şairi olduğunu bilece, aşk yazarı olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Halit Ziya Uşaklıgil'in gölgesinde kalmıştır arkadaşlar. Ama Eylül önemli psikolojik romandır. Servet-i Fünun'dan sonra arkadaşlar Servet-i Fünun gibi olup daha iyisini yapmaya çalışan bir grup var. Ancak bunlar edebiyata hevesli gençlerdir arkadaşlar. Çok büyük bir etkileşim ve ses getirememişlerdir. Şu gördüğünüz beyannameyi yayınlamışlardır arkadaşlar. Beyanname yayınlayarak ortaya çıkan ilk topluluktur. Sanat şahsi ve muhteremdir düşüncesiyle hareket ederler. Aruzu kullanmışlardır. Bunlar için şiir önemlidir arkadaşlar. Edebiyat da boş zamanı geçirmek için yapılamaz anlayışını savunurlar. Şiirde mana olmaz ki Ahmet Haşim bu noktada şunu söylüyordu. Şiirde mana aramak eti için bülbülü kesmeye benzer der. Topluluk kısa sürede dağıldı. Topluluğun en başarılı şairi arkadaşlar Ahmet Haşim'dir. Ahmet Haşim olmasa biz neredeyse bu gruptan bahsetmeyiz arkadaşlar. Ahmet Haşim Fecri Ati sanatçısıdır arkadaşlar. Saf şiirin, sembolizmin en önemli temsilcisidir. Akşam şairidir. Akşam şairi dememizin sebebi arkadaşlar gece manzaralarını, karanlığı, Servet-i Fünun anlayışı, işte Fecri Ati anlayışına ve sembolist anlayışa uygun kızılı akşamı anlattığı için akşam şairi deriz. Aruz'un en önemli temsilcisidir arkadaşlar. Burada bir bonus bilgi vereyim size. Hemen araya yazalım arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda Aruz'un en önemli temsilcisi dediğimiz zaman Tevfik Fikret, Yahya Kemal, Ahmet Haşim ve Mehmet Akif gelecek arkadaşlar. Bu, bu dörtlü arkadaşlar mahşerin dört atlısı Aruz'un en başarılı temsilcileridir. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şiirde mana olmaz der arkadaşlar. Sözden ziyade musikiye yakındır şiir anlayışını savunur. Kendisini çirkin bulur arkadaşlar. Magazinel bir bilgi de araya vermiş olalım. Göl Saatleri e, önemli eseridir arkadaşlar. Piyale, Gurabahane, Laklakan gibi önemli eserleri vardır arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminin e, sonrasında oluşan Fecri Ati'nin arkadaşlar en önemli sanatçısıdır. Hatta Ahmet Haşim olmasa Fecri Ati'den bahsedilmez arkadaşlar. Batı Edebiyatı'nı bu şekilde girişini yapmış olduk ilk videosunu. Bir sonraki videoda arkadaşlar Milli Edebiyatı ve Milli Edebiyat'ın önemli sanatçılarını anlatacağız. Milli Edebiyat arkadaşlar dört tane sorunun gelebileceği bir yerdir. O sebepten bir sonraki videoya hazır olun.